İstanbul'a tekrar gelelim. İstanbul depremini K J'mizde İstanbul olarak atalım. Ee, İstanbul'da inşallah deprem olmaz ama e, uzmanların, bilim adamlarının öngörüsü İstanbul'da yakın bir zamanda deprem olacağı. Ee, Naci, Naci Hoca'yı da hatta bir ekrana verebilirsiniz arkadaşlar. O da İzmir taraflarında bir deprem bekleniyor diyor. Ama halk korkuyor. Hani halk diyor ki artık yeter bu bilim adamlarından, e, sürekli böyle insanların içini karartıyor. Şurada deprem olacak, burada deprem olacak diye. E, nasıl görüyorsunuz Hasan Mete?
Tahir Bey, diyelim ki siz korkuyorsunuz. Her şeyden korkuyorsunuz. Gece yarısı ikide yalnız başınıza korku filmi seyreder misiniz?
Korkuyorsam izlemem yani.
Bitti yani.
K J'yi değiştirin arkadaşlar.
Korkuyorsak eğer korkunun önüne tedbir almak zorundayız. Bu tedbirleri ben söylüyorum, anlatamıyor muyum onu da bilmiyorum da. Bakın, İstanbul'da büyük bir deprem olacak. Biz bin dokuz yüz doksan dokuz deprem, ben doksan iki Erzincan depremini yaşadım. İlk yaşadığım büyük deprem seksen üç Erzurum depremi.
Evet.
doksan iki Erzincan, doksan dokuz Kocaeli, Düzce. E şimdi İstanbul, Kahramanmaraş, şimdi İstanbul bekliyoruz. Ki ben bu depremin içinde de bazı oyunların olduğunu düşünüyorum ama konunun yeri bu değil.
O konuya girmeyelim.
O konu bizim konumuz değil. Fakat bu deprem olacak. Ama öyle ama böyle olacak. Ben yaklaşık üç gündür İstanbul'da bir konu için biliyorsunuz sürekli kalıyorum. Bir, sadece etrafıma bakıyorum. Kaçacak yer yok.
Hmm.
İmar yanlışı o kadar çok fazla ki şimdi televizyonlarda duyuyoruz, haberlerde duyuyoruz. yüz on dört tane müteahhit tutuklandı. Bakın ben inşaat yapıyorum. doksan dokuz depreminden sonra çıkarılmış deprem, deprem yönetmeliğine göre Türkiye'de bir müteahhitin çalabilme, malzemeden kısabilme, ya imkanı, imkanı yok yani.
Ama çalıyorlar abi.
Ya yok öyle bir şey. Birileri ama dikkat, ama dikkat.
Abi görmüyor musun? Yapıyoruz haberleri. E, kumdan, deniz kumundan adam e, çimento yapmış.
Güzel insan söyleyeyim ben. Ya işte bilmeden konuşuyor insanlar.
O zaman anlat abi.
Anlatıyorum, bilmeden konuşuyorlar. Şimdi bakın, burayı bir zemin olarak kabul edelim.
Evet.
Bu zeminin üzerine sizin yap, zemin etüdüne göre üç katlı bina yapmanız gerekiyorsa, sırf oradaki istihdamı ve insanlara daha fazla oturacak yeri ayarlanabilmesi için belediyelerin imar kanunu değiştirip oraya altı kat, sekiz kat, on kat imar verirse, ya dayanım üç kat, on kat verirseniz hangi binadan, hangi yapıdan yaparsanız yapın yıkılır.
Evet. Evet.
Yıkılır.
Hmm.
Yani deprem yeni yapı denetim kanunlarına göre, deprem yönetmeliğine göre bir müteahhit çalamaz. Müteahhite siz belediye başkanısınız, ben müteahhitim. Geldim işte şurada bir arsa var ama doğru şeyi söylüyorum.
Abi siz çok farklı bir şey söylüyorsunuz.
Şimdi arsa var, ben bu arsaya ev yapmak istiyorum. Siz diyorsunuz ki Hasan'cığım oraya işte on kat yapabilirsin. Abi ben etüt yaptırdım üç kat, on kat. Derseniz müteahhit bunu yapar.
İnsan aç o zaman. Aç gözlü.
Yapar, hepimiz açığız.
Aç gözlüyüz.
Bakın hepimiz açız. Ben son yaptığım yapıların altına sadece deprem bölgesinde olduğu için belediye bir öngörmemiş olmasına rağmen üç bin ton taş döşedim.
Hmm.
Zemini güçlendirmek için. Bunu her müteahhit yapar mı? Yapmaz.
Onun için bilinçli yapmamız lazım. Yani bizi burada yöneten insanların tamamına söylüyorum ben buradan. Onlar Mars'tan falan gelmiyorlar. Bakın Jüpiter'den, Sirius'tan falan gelmiyorlar. Bizim içimizden yetişen insanlar. İlk başta söylediğim gibi biz ilk başta insan yetiştirmemiz gerekiyor. Bize eğer insan yetiştiremezsek ne olursa olsun bakın Allah korusun diyelim yine biz. Tedbirimizi de alalım.
Tedbir almazsan Allah korumaz.
Heh, tedbirimizi de alalım. Deprem İstanbul'da Marmara bölgesinde olduğunda o ya, muazzam bir iş güvenlik tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz zaten. Bırakın insanların ölmesini, iş güvenlik tehlikesiyle karşı karşıyayız. Çünkü o kargaşada, o yıkıntıda, o insanların feryatlarında kim nasıl yetişecek? Biz yetişemediğimiz için başkaları yetişmeye çalışacak. Yetişen ne yapacak? Kendi kurgusunu hazırlayacak.
Abi şimdi bir dakika, çok önemli bir bütün şeyleri alt üst ettiniz. Şimdi Hasan Mete diyor ki sevgili seyirciler, müteahhit çalamaz diyor deprem yönetmenine karşı. O zaman bizim bildiğimiz bütün ezberleri bozdunuz. Nasıl çalamaz?
Ama doğrusu bu.
Ama haberler, medya, e, müteahhitlerin çaldığını
Bakın ben katılmıyorum. Hayır, hayır, ben içindeyim. Çalamaz bir müteahhit yeni deprem yönetmeliğine göre çalamaz. Şimdi belki size bir sürü mesaj gelir. Yok şöyle çalındı, bizim orada böyle oldu. Çalamaz. Yeni sisteme göre çalamaz. Müteahhite size yasalar çalamaz yani.
yasalara göre diyor.
Yapı denetim gelip imza atmaz. Her atılan betondan numune alınıyor. Her demir gelip kontrol ediyor. Sertifikalarına bakılıyor.
Allah Allah.
Yani imkansız. Herkes konuştuğu için bir bilgi kirliliği var ortada. Bizim sistemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ben yakınlarda tabii şimdi Mersin'e gittim.
Liyakatlı insanları çağıracaksın, çalıştıracaksın.
Yakınlarda Mersin'deydim. Ben Mersin'deydim.
Mersin'e de bu arada bir günaydın dileyelim mi?
Günaydınlar.
Tüm Mersinli dostlarımıza.
Mersin'deydim.
Evet.
Oradaki binaların otuz kat, kırk kat olduğunu gördüm. Neden böyle yüksek diyorum. Zemin etüdüne bakılıyorum. Ben mesela bir tarlaya durdum. Yol kenarında bir arsayı inceledim. Çok yumuşak bir toprak dokusu var. Tarım arazisi belli. Biz neden burayı imara açmışız? İnsanlar yanlış biliyorlar.
Değil mi ya? otuz katlı bina mı yapılır abi ya?
Evet. otuz katlı, kırk katlı bir binada oturduğunuzu düşünsenize. O anda deprem oluyor. Ne yapacaksınız?
Geçmiş olsun.
Bitti. Eğer binada sağlam, bak bina sağlam zemine oturtulmamışsa bir de.
Geçmiş olsun. Evet. Abi şimdi deniliyor ki kaya zeminde oturuyor mu? Zemin iyi değilse e, o eve güvenmeyin deniliyor. Kaya zeminde iyi, mesela kaya zemin, oturduğunuz evin kaya zemini iyi, e, iyi ev hayat kurtarır. Kaya zemin kötüyse istediğin kadar iyi olsun, evin iyi olsun, ev çöker diyor.
Hayır. Bugün bataklığın üzerine bile ev yapabilirsiniz.
Toprağın üzerine ev yapabilirsin.
Bataklığın üzerine ev yapabilirsiniz ama sınır...
Yıkılanların çoğu ovalarda mı olduğu için?
Ova, bakın ovalarda insanlar bunu da yanlış biliyorlar. Ovalarda deprem daha az olur. Dağlarda daha çok olur deprem. Siz binayı toprak yapısına uydurmak zorundasınız. Allah akıl vermiş kullanıyor. Herkes işte kaderimiz, alın yazımız. Ya Allah alın vermiş, arkasına beyin koymuş. Alın yazısı anlayamıyorum. Anneni babanı seçemezsin, alın yazısı kader. Kardeşini seçemezsin, alın yazısı kader.
Kader.
Ama oturacağın ev seçebilirsin, yapabilirsin.
Burada Türkiye'de net söylüyorum, siyaset kariyerin son noktasıdır. Herkes de gücün peşindedir. Herkes gücü yakalamak için uğraşır ve emin olun, o geçen televizyonda yine bir yerde seyrettim. Ben bir belediye başkanı, siz bana oy vermezseniz ben de size böyle yardım etmem diye konuşuyordu. Ne kadar bakın, ama o adamı biz seçtik.
Çok yanlış. Hak etmiyoruz ama böyle yönetilmeyi hak etmiyoruz.
O adam bize ama ama hak ediyoruz. Çünkü o adamı biz seçtik, biz yetiştirdik, biz yaptık. Bakın biz yaptık. Bitti. Bugün bizi yönetecek insanları da Mars'ta oturup da hadi masanın etrafında ben Türkiye yöneteyim, sen Amerika yönet demiyorlar ya. Bizim içimizden çıkan insanlar bunlar.
Güzel konu.
Bu insanları biz doğuruyoruz, biz yetiştiriyoruz.
Şimdi Hasan Mete buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın e, bakanlara, özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a mesajın nedir abi? Bir devrim lazım. Siz bu işin içindesiniz.
Net bir devrim lazım. Net bir.
Ne yap? Devlete öneriniz nedir abi?
Bakın benim önerim ilk başta şunu söyleyeyim. Dünyayı kurtaracak zaten ben, bana göre tek bir sistem var. Allah'a olan inancı olan bir sosyalizm dünyayı kurtarır. Başka bir şey kurtarmaz. İki, yönetenler, bizi yönetenler. Şimdi herkes Tayyip Erdoğan'ın yerinde, ben Tayyip Erdoğan'ın yerinde olmak istemem.
Ben de istemem.
Emin olun istemem.
Yani adam bu ülkede neler yaşamış.
Şimdi burada diyecekler ki AK Parti propagandamızı mı yapıyorsun? Beni, benim kadar AK Parti'yi eleştiren bir insan da etrafta görülmemiştir. Şimdi bir şirket kuruyorsunuz. Bu şirketin sahibisiniz siz. Veya siz burada bir, bakın bir program yapıyoruz şu anda değil mi? Sizin bir ekibiniz var. Siz çok iyi hazırlanmışsınız. Kameramanın en iyisini seçmişsiniz. Yönetmenin en iyi yönetmenle çalışmayı düşünüyorsunuz. Ve etrafta araştırıyorsunuz, en iyileri seçiyorsunuz. Şimdi içeride yönetmen yanlış yaparsa, kameraman yanlış yaparsa, ne bileyim masayı yanlış kurarlarsa sonuç suçlu sizsiniz.
Herkes beni bilir.
Tahir Sarıkaya.
Yönetmeni kimse bilmez. Yönetmenim duyuyor musun?
Ama ekip güzel olursa, ben ekipten bakın Tayyip Erdoğan yirmi yıldır akıllı zeki olmasa yirmi yıl bu ülkeyi yönetemez bir insan.
Kabul ediyorum diyor. Tabii ki akıllı olmasa yönetemez.
Kesinlikle. Eğer biz buna da eminiz, zeki bir insan. Fakat ekip, ekip, ekip çok kötü. Ben ekipten dert yanıyorum. Mesela AK Parti'nin ilçe teşkilatlarından dert yanıyorum. Bütün siyasi, diğer siyasi partilerde de öyle.
Tamam, depremi konuşalım. Şimdi bir, ben size farklı bir konuşalım.
Ama beni kesecekseniz ben konuşmayayım. Yani çağırmayın o zaman beni.
Yok. Tamam Hasan Mete çağırırız. Niye çağırmayalım canım?
Ya bir şey konuşmaya devam etmek durumundayım.
Güzel konuşuyorsunuz. Hayır, eleştirebilirsiniz AK Parti'yi.
Ben sadece bakın eleştiri, eleştiri şu.
Ben o, onun derdinde değilim.
Liyakatli insanlar. Tayyip Erdoğan tek başına hiçbir şey yapamaz. Adam zaten belli.
Ekibiyle yapar.
Ya ekibiyle yapabilir ya. Ekip Murat Kurum çıkıyor bir şey konuşuyor. Bakan evet Allah razı olsun. Allah işini gücünü de rast getirsin.
Ben çok da beğeniyorum Murat Kurum bu arada.
Ya doğrudur, doğru yaptığı işler de vardır.
Tabii.
Ama ekip, ekip, ekip bunu düzeltebilmenin yolu da şu. Gerçekten eğitebileceğimiz insanlar yapmamız lazım. Şimdi Türkiye'de diploma al, sadece diploma almak için giden üniversite öğrencileri var. Diplomayı alalım, mühendis oldum. Olmadı. Doktor oldum. Olmadı.
Senin ilkokuldan itibaren neye kanalize olman gerektiğini belirleyen bir eğitim sistemi olması lazım. Türkiye'nin en büyük sorunu eğitim aslında. Biz eğer eğitimli insanlar yetiştirmiş olsaydık bugün Kahramanmaraş'ta kırk beş bin insan ölmemişti.
Evet.
Bakın ölmemişti. Biz ta, Kocaeli'de oturuyorum ben. Tavşancıl diye bir beldemiz var. Oranın belediye başkanı ile ilgili de haberler yapıldı. Orası örnek bir belediyedir. Oranın belediye başkanı hiçbir şekilde toprak yapısının üstüne çıkmamıştır. Kocaeli, Kocaeli depreminde yıkılan bütün yerlere rağmen Tavşancıl'da hiçbir şey olmamıştır.
Bundan sonra evet. Evet. Abi bundan sonra ne yapalım? Cumhurbaşkanı'na öyle ne seslenirsiniz? Yani bundan sonra devlet olarak e, bütün evler artık kaç katlı? Herkes diyor ki iki üç katlı geçmesin. Fay hatlarına ev yapılmasın. Tarım mesela şu an ekranda da arkadaşlarımız Merve e, canlı yayında da veriyor. Tarımla ilgili neler yapılmalı?
Abi tarımla ilgili yapılması gereken şey Tahir Beyciğim, bir ilk başta bizim ne üreteceğimizi, neyi pazarlayacağımızı, dünyanın pazarına neye ihtiyacı olduğunu, Türkiye'nin pazarının neye ihtiyacı olduğunu ilk önce ihtiyacımızı belirlememiz gerekiyor. Şimdi kırk milyon, kırk bir mil, kırk bir bin kilometre kare bir Hollanda dokuz bin kilometre karede tarım yapıp dünyanın en birincisi olabiliyorsa, biz Hollanda çarpı altı bir alanda, bakın dokuz bin kilometre, biz Hollanda'nın bütün yüz ölçümünden daha fazla beş katı altı katı daha büyüklüğünde bir yerde tarım yapıp başarısız oluyorsak bunun nedenlerini görmemiz lazım.
Sorgulamalıyız kendimizi.
Neye göre tarım yapmamız lazım? Bugün patates yetişiyor mesela patates ve bulunamıyor diyelim. Hmm. Yetmiyor. Ertesi sene herkes patates ekerse ertesi sene patates bolluğu yaşıyoruz. Hmm. Biz Türkiye'nin nüfusu kaç yüz milyon? Bu yüz milyon insan yılda kaç bin ton veya kaç milyon ton buğday tüketir? E biz yirmi bir milyon ton buğday tüketiyoruz ama üretiyoruz ama altı milyon ton da satın alıyoruz. Niye?
Dışarıdan alıyoruz.
Evet. Biz çayı üretiyoruz ama satamıyoruz. Niye? E biz yakında Antep fıstığını yurt dışından alacağız.
Evet.
Niye? Şili'den üzümü alacağız. Niye? Bu niyelerin cevapları aslında bunlar sebepler. E sonuçta ortada. E tarım alanlarını tamamen bakın ben Erzurum'a gittim, sanayiye girdim, çekiç sesi yok ama benim doğduğum toprakların her tarafı ev dolu. Bakın hmm. ev dolu, kooperatif binaları yükselmiş, evler yapılmış. Bu evler lüks evler. E bu lüks evlerde oturmak için insanların işe ihtiyacı var. Siz Erzurum'u hayvancılıkla geliştirmek zorundasınız. Doğuyu buğdayla, arpayla geliştirmek zorundasınız. İnsanlar sizin devletin ya sen işte bu kadar şey ek demesiyle değil planlayacak. Devlet planlama teşkil edecek ki Tahir sen bu sene Senin tarlanda buğday ekeceksin. Şu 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 destekleri vereceğiz. Şu kadar bakın şu kadar ürün alacağını biz hesapladık diyecek, teknolojiyi kullandıracak sana. Sen elmayı şu kadar yapacaksın. Mesela biz Kayısı'da dünya birincisiyiz.
Tarım Bakanı ile görüşmüş müydünüz sanki bunları?
Ben Tarım Bakanı'yla görüştüğümde görüştüm.
Bir önceki tarım. Ama şu anki bakanı ben çok beğeniyorum.
Ben beğenmiyorum.
Ben çok beğeniyorum.
Ben beğenmiyorum. Tarım, çünkü gerçekten beğenmiyorum. Yani benim buradan sonra karşıma ne çıkarsa çıksın. Ben tarım politikasını Türkiye'nin beğenmiyorum. Tarım bakanlarını, yardımcılarını beğenmiyorum. Çünkü gerçekten ne yapmaları gerektiğini bilmiyorlar. Gidip bir çiftçiye yılda Türkiye'de yirmi dört milyar küsür milyon lira çiftçiye mazot yardım adı altından para dağıtıyorlar. Çiftçinin istediği bu değil.
Ne güzel abi, ne güzel.
Değil bu. Abi bunu ya toprağı planlayacaklar.
Ne yapsınlar abi o zaman? Çiftçiye destekte bulunuyor. Destekte bulunmasan e, ayrı bir dert.
Bakın.
Türkiye'nin tarım politikası e, yardımda bulunur.
Hayır. Bakın oturduğunuz yerde siz burada program sunuyorsunuz. Programı geliştirmeden sunmaya çalıştır, çalışırsanız ben de bu kanalın bu kanalın sahibi olsam ya Tahir nasıl olsa yapıyor, Tahir'e bir para bağlayalım sadece onu yapsın dersem bu kanal gelişmez.
Eksik olurum. Yani. Hı.
Toprağın biz defa yapısını bilmemiz lazım. Bizim toprak yapımızı mesela Hollanda'da neden çiftçi batmaz? Çiftçileri neden devlet batırmaz?
Ne yapıyor mesela Hollanda?
Rekabet olsun diye. Mesela siz on tane koyununuz vardır, işte yirmi kilo yılda peynir üretirsiniz. Benim bin tane koyunum vardır, iki yüz kilo üretirim. Veya iki bin tonu, iki bin kilo üretirim. Devlet gelir sizden de alır, benden de alır. Sizden biraz daha pahalıya alır. Hmm. Ki sizi korumak zorunda ki çeşitlilik olsun. Bu ne yapar? Pazarınıza etki eder. Çeşitlilik vardır çünkü. Hollanda'da yüz yıl önce yapılan bir peynirin aynı kıvamı, aynı lezzetini şimdi alabiliyorsanız, Türkiye'de yan yana iki tenekenin tadını alamıyorsanız sorun burada sizin bu işi planlı, eğitimli, programlı yapmamış olduğunuzu gösterir. Ya çok basit.
Evet.
Plan, program bu. Bütün her şeyi plan, program, eğitim hepsini birleştirirsek biz bir şey başarırız. Her şeyi de devletten bekliyoruz. Devlet bunu yapmadı, devlet şunu yapmadı.
Aynen katılıyorum.
Tarım Bakanlığı'nın yapması gereken planlamayı yapmak, yardım yapmak değil, planlamayı.
Aynen katılıyorum. Planlama.
Sen şu kadar buğday üreteceksin, satamazsan ben alacağım. Kendi içindeki yardımcılar diyecek ki ya ama öyle alınmaz abi ya.
Kesinlikle. Al, alıyor ama T M O alıyor. Ben biliyorum. Tamam. Şimdi biz depremden konu farklı yerlere geldi. Yönetmenim de uyarıyor. Son üç dakika var.
Evet.
Ee, hala sorumun cevabını alamadım.
Nedir?
İktidara mesajınız nedir? Bundan sonra deprem yönetmenliği, bugün bir müteahhit nasıl ev yapmalı? Nasıl, nelere izin verilmeli? Ee, bir devrim yapılmalı bu ülkede artık. Hani depremle ilgili fay hatlarından geçen yerlere ki bugün radikal bir karar abi.
Devrim nedir? Biz bakın kurmay bir zekayla, bakın kurmay bir zekayla dediğimizi karizmatik bir şekilde yaptırmak zorundayız.
Alacaksın. Evet.
Karizma insan nedir? Güzel kıyafet giyen insan karizma değildir. Kararının olabileceğine inanıp olmalı deyip üzerine gidendir. Bakın olmalı deyip üzerine gidendir.
Bugün bir, hep bu örneği veriyorum. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç günü yirmi sekiz Ağustos gecesi gemileri karadan yürütme fikrini kurmalarıyla, yani şeylerle, yardımcılarıyla tartışıp hele bakın geçirebilir miyiz diye sorsaydı biz bugün Deli Mehmet diye bir padişahı konuşuyorduk. Çünkü adamlar yalan bu ne üfledi diyecekler genç yaşında.
Doğru.
Ama adam karar verdi ve geçireceksiniz dedi, geçirdi. Atatürk ilk hedefiniz Akdeniz ileri dediğinde Akdeniz'e kadar koşacak mıydı asker? Hayır. Bakın bu ülkede bir Atatürk gerçeği var. Bunu unutmayın. Bu adam gelmiş on beş yıl boyunca on beş yıl boyunca harika planlar yapmış, harika girişimlerde bulunmuş.
Yok canım, biz unutmuyoruz canım. Ve o zor şartlarda.
Fakat otuz sekizden sonra hepsi gitmiş.
Aynen. Hiçbiri planlarına ki yaptı.
Tayyip Erdoğan da yirmi yıldır bir şeyler yapıyor, güzel şeyler de yapıyor.
Yaptı. Tayyip Bey de çok ülkeye yaptı.
Yapıyor, hayır hayır yapıyor. Ama kıyasla, kıyaslamayın ya, kıyaslamayın.
Abi Tayyip Bey'le Atatürk'ü zaten kıyaslamayız.
Her devri devrinde kıyaslayın.
Atatürk'ün devri ayrıydı.
Evet ama
Tayyip Bey'in devri ayrı. elli yıl sonra Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları konuşulacak.
ama işte kıyaslama ya da kıyaslamadan planlamayı doğru yapacağız. Ben net çözümüm şudur. Marmara bölgesinin, yüz, Türkiye'nin nüfusunun yüzde kırkını taşıyan Marmara bölgesi boşaltılacak.
Evet, bunu canlı yayında söylüyorsunuz.
Cumhurbaşkanı olsam ben bu boşaltacaksınız.
Neye göre? Adam Esenler'de oturuyor. Bir dakika Hasan Mete.
Evet.
Adam Esenler'de oturuyor, Üsküdar'da oturuyor. Şimdi bana mesajlar geliyor. Diyor ki nereye gideceğiz?
Heh.
Köyümüz yok diyor.
Köyünü olacak.
Köyü olmayan ne yapacak?
Nasıl yok köy ya? Milletin ne, ne demek? Erzurum'da siz Sivas'ta kilometre kare başına.
Abi köyüm yok diyor.
Bakın Sivas'ta yirmi iki kilometre kare başına bir kişi düşüyor. İstanbul'da sekiz yüz kişi düşüyor bir kilometre kare başına. Yani yirmi iki kilometreye bir kişi, bir kilometreye sekiz yüz kişi. Nasıl yok ya? Bakın Eskişehir Üniversitesi'ni, Anadolu Üniversitesi'ni Wageningen Üniversitesi'ne çevirin. Hızlı konuşacağım.
Lütfen.
Sivas'ı toplanma merkezi yapın. Bütün lojistik üssünü Sivas'a toplayın. Demir yolları ağıyla ülkeyi donatın.
Yayın güzel. Yönetmenim uyarıyor. Evet, son on saniye.
Demir yolu ağıyla ülkeyi donatın ve ürettiğinizi satın. Çok basit.
Çok güzel bir yayın oldu.
Türkiye'yi
Hasan Mete teşekkür ediyoruz. Yakın bir zamanda daha uzun konuşalım. Bu yetmedi diyelim.
tamam oldu.
Hasan Mete canlı yayındaydı sevgili dostlar. Veda ediyoruz Uyan Türkiye'me. Bugün de geldik programımızın sonuna. Yarın saatler sekizi gösterdiğinde Beyaz T V'de canlı yayında görüşeceğiz. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum.